Çoktan beri bir canlı yayın açmadım. Şu anda bir canlı yayın açayım arkadaşlar. Öncelikle size minik yavrularımı göstereyim. Bakın bu benim küçüğüm. Buna soruyorlar yüzündeki ne o? Kendisinden bak doğum lekesi. Bu da onun kardeşi. İkisi de bak burada oynamayı çok seviyorlar böyle evin yanında. Burada sizlere e, kütükten dekorasyon yapmıştım. Bakın e, içlerini oyup içerisine böyle sardunyalarımdan birer tane tal ekmiştim. Onlar açmaya başladı. Bu da elma çiçeği. Bu zaten çok güzel arkadaşlar. Da tomurcuk da sizlerle paylaşayım. Burası benim e, bahçe biberlerim. Bunlar patlıcanlarım. Bahçeme çok emek verdim arkadaşlar. Bu da benim salatalarım. Çok güzel. Onları büyütüyorum. Şöyle göstereyim uzakta. Bahçenin içine girmedim de arkadaşlar dıştan çekiyorum. Şu anda hava e, güneşli, yağdı, yağacak gene. Ve biberlerim şöyle çok güzel olmaya başladı. Aynı zamanda orada bir tane daha sardunya yetiştiriyorum arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağım. Burada e, bahçemde bahsediyorum size. Burada gene rengarenk böyle mehke çiçeklerim var. Ama renkleri çok güzel arkadaşlar. Bakın mor var. Larınızı göremiyorum arkadaşlar. Evet, burada çiçekler var. Burada tekrar mor var. Bu da benim lavantam. Daha bana e, Bursa'dan geldi. Lavanta çiçeği. Tekrar gene sizlere göstereyim bakalım uzaktaki bahçemi. Evet, buradan şu anda kedi yine aynı yere çıktı arkadaşlar. Bakın burada bakıyor. Şöyle size e, elçiliği biraz göstereyim. Burası benim havlum. Çiçeklerimi sizlerle paylaşmıştım. E, az önce bir fırtına geldi. Böyle çok kuvvetli. Bütün ağaçları böyle e, kökünden sarstı arkadaşlar. Burada benim e, ceviz ağaçlarımdan cevizlerimi çok döktü yerlere. Onları şu an cevizleri şuraya topladım. Tabii ki zararı da oldu arkadaşlar. Evet. Bakın ne kadar dökmüş onları yerlere. Şöyle kısaca size Elçili Sokağı'nı göstereyim. Bakayım telefonum oraya kadar çekiyor mu?
Burada da tabii ufak ufak şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası bizim Elçili. Şöyle kahveler. Tam bakmıyorum kalabalık. Şurası da diğer yol arkadaşlar. Burası bizim e, kerpiç evlerimiz. Ninemiz bu evleri asla bırakmıyor. Ama yine onu sileceğiz, süpüreceğiz. Yaz geldi. Evet, size sardunyalarımı paylaşayım arkadaşlar. Bakın sardunyalarıma kür yapmıştım. Şöyle üstten göstereyim size. Evet, çiçek çiçeğe. Kürümü yaptıktan sonra da dedim paylaşayım. Hani bazen kişiler diyor ki işte kür yaptınız, E, sardunyalarınızı göremedim. E, en son yaptığım kür bir hafta öncesi, bakın işte çiçeklerimi bu hale getirdi. Üzerlerinde hepsinin tomurcukları var. Bakın daha açmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu da benim elma şey e, çam çiçeğim. O çok güzel. Onu da bak hemen arkadaşlar bir tane dalından aldım. Kurumak üzereydi diğersi. Kurumak üzere derken bunu e, kediler e, benim balkonumda kırdılar onu. Bakın şu halde buraya gelsin de canlansın diye baktım. Dallarından aldım. Bir tane de onun dibine diktim direkt. Bakın o da tuttu. Bir tane de buraya dikmiştim zaten. Dedim bakalım hangisi ya o tutar ya bu da tuttu arkadaşlar. Bu açtı zaten çok güzel. E, şu da toz pembe açacak belli. Tomurcuğu toz pembe arkadaşlar bakın. Böyle e, kanalışkolarım var. Açmak üzere bunlar da. Bir tanesi açtı zaten. Hiç daha şey yapmadı. Halen açmaya devam ediyor arkadaşlar. Onları şöyle evimin önünde, bunlar da boy vermiş sardunyalarım. Bunları gölgeye aldım böyle arkadaşlar. Şey yapsın. E, çok güneşte tutmuyor sardunyalarımızı. Çok güneşte onlara yaramıyor. Şunları ben böyle eski kerpiç evlerimizin önüne dizdim. Bakın. Burada daha böyle sabah güneşini görüyorlar ve akşam gölgeye kalıyorlar arkadaşlar. Çiçekler sabah güneşini almaları daha önemli. Evet. Şimdi böyle e, bu sene vişnelerimiz olmadı arkadaşlar. Onların hepsi döküldü. Hiç alıp da e, dolaba da koyamadım. Burada ben bir tane yer yaptım böyle. E, Hamak yaptım. Böyle yırtılmıştı. Ben de onu değerlendirdim. E, çoraplardan, şeylerden, çuvallardan, e, naylon iplerden onu sizinle paylaşacağım. Şimdi aldım, onu koydum oraya. Şöyle size Elçili'nin şeylerini göstereyim, köylerini. Bakın. Arka tarafa geçeceğim arkadaşlar. Oradan sizinle yine paylaşacağım onu. Arka taraftan paylaşacağım. Evleri göstereceğim size. Bakın burası nasıl diye. Bakın size arka taraftan bahçeye geçeyim. Şeyi göstereyim size. Arka taraftan e, buranın evleri nasıl. Hep Edirne'nin evleri böyle toplu bir arada. Buranın köyleri böyle bölüm bölüm. Mesela buranın bir Sırçılı köyü var, toplu bir arada. Miselim köyü var, toplu bir arada. Ee, biz Elçili topluyuz bir arada. İşte nüfusuna göre kimi nüfus çok, kimi nüfus az. Yani herkes göç ediyor köylerden, şehirlere gidiyorlar arkadaşlar, gençler. Ama maalesef tabii ki ben bir yere gidemiyorum. Evde de kayınvalidem var. doksan yedi yaşında. Ona bakıyorum arkadaşlar. Onun için benim bir yere gitme şansım yok. Ona bakan yok daha doğrusu. Şöyle size Elçili'nin köylerini göstereyim. Burası benim arka bahçem. Yani bu bahçe e, benimdi. Ekip işliyordum burayı. Şu an buranın sahibi e, burayı bizden aldı ve kendisi e, tel çektirip ve kapattı. Böyle. Oldukça açık bir hava var bugün. Şimdi az önce yağmur yağınca ortalık savaş alanına döndü. Öyle bir ağaçları aldı götürdü ki arkadaşlar. Bir görseniz yatırıp yere kaldırdı vallahi cevizleri. Burada da bir sardunya var, bakım istiyor. Ona da bakacağım arkadaşlar. Evimin önünde küçücük de olsa bir yerleri ekmeye uğraşıyorum arkadaşlar. Şöyle küçücük bir yer var, dar. Ama buraları da ektim. Burada zaten kabak ekmiştim. Bitti artık, geçti vakti. Şuradaki e, şeylerimi bakın. Burada da tekrar bir çiçeğim var. Açmasını bekliyorum. Şurada şeylerim var. Acı biberlerim. Bunlar dökmeye başlayacak. Üstlerinde tomurcukları var. Böyle gösterelim. E zaten e, salatalarımdan her sabah kahvaltıma tek tek koparıyorum arkadaşlar. Bakalım yine üstlerinde var mı? Çünkü kalabalık olduğumuz için e, şimdi de salatacı gelmiyor. Kendi bahçemizden bakın. Burada var bir tane. Sabahleyin bunu kahvaltıya koparacağım. De var. Bakın şöyle göstereyim. Kendim tohumumu alıp kendim yetiştirdiğim için e, zahmet çekmiyorum.
Şimdi şurada dal domateslerim var. Onlarla bir paylaşayım. Bakın ne kadar dökmüş arkadaşlar. Onları bağladım böyle iplerle. Şöyle küçük saksılara gene ektim. Biliyorsunuz hayat çok pahalı. Her şeyimizin ekmemiz gerekiyor. Böyle. Burada gene açtı uçtularım var. Bak onlar renk renk açacak. Bugün bunları sizlerle paylaşacağım. Ve buraya gübre getirdi eşim bugün. Bununla uğraştım. Merhaba arkadaşlar. Bekliyorum sizi canlı yayınıma. Buyurun. Bu mor, koyu kırmızı, mor. Bunlar bahçeme rengarenk bir güzellik katıyor arkadaşlar. Evet, burada da bakın çok güzel çiçek. Buraya yine biber ektim. Burada şeylerim var. E, domateslerim var böyle. Bir tarafa da ne ektim arkadaşlar? Onu sizlerle paylaşayım. Evet, biz Karadeniz'de olduğumuz için bahçemizden kara lahana eksik olmuyor arkadaşlar. Kara lahanalarım. Ve burada da pırasalarım. Şöyle küçük bir yere de pırasa ektim. Ve zaman zaman işim bitti mi evimin önünde dinlenmek için bir hamak yaptım. Onu da göstereceğim. Yani eskimişti de kendim onu öyle yapa böyle yapa oturur hale getirdim arkadaşlar. Burada çivcivlerim var ama tabii ki kendi çivcivlerim zor yetiştiği için bir postasını buraya koydum. Buraya da kapattım hava yağacak diye örttük üstlerini. Burada da bir tane ana tavuğum var. Yanında çivcivleri bakın. Böyle. Burada da benim şeyim var. E, hamak var. İşte bunda oturuyorum arkadaşlar. Şöyle içerisini çuvallarla yapıp değerlendirdim. Buraya oturuyorum ve dinleniyorum. Çünkü çok yoruluyorum. Evde bana e, başka yardımcı kişi olmadığı için tabii ki işler çok zor oluyor arkadaşlar. Bakın evimin önünden herkese selam sevgiler gönderiyorum. İşte ceviz ağaçlarımı özleyenlere Amerikalı bir Türkiye buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. O buraya gelmişti. Bu ağaçlarım, incir ağacım. Bunun altını sizinle paylaşayım. Bizim burası bakın oturma yerimiz çok güzel. Şöyle arkadaşlar. Ceviz ağaçlarım çok büyümüş ve ta ileri kadar gitti dalları ve sıcak havalarda oldukça bizlere e, gölge yapıyor. Arkadaşlar size bahçemden, çiçeklerimden, e, evimin önünden bahsettim. Burada yayınımı kapatıyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Bir dahaki canlı yayınımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, sizleri şöyle yayınımı kapatıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.